Herkese merhaba dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz. Logosu çıktı. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip kanala abone olup zil butonuna etmeyi unutmayın. Kocaeli Tekirdağ seçtim, hemen başlıyorum. Oyunu oynuyordum zaten. Dün dedim o aç, yükleyeyim videosunu çekeyim. Sonra baktım ki zaten kayıtlı hesabım var dedi. Girebilirsin dedi kayıtlı hesabına. Ben de girdim kayıtlı hesaptan. Şimdi kayıtlı hesaptan devam ediyorum. İsterseniz seri yaparım. Sıfırdan bir e-postama hesap açarım. Şirket, oyuna şirket falan var. Ondan sonra şeyde istiyorlar bakarız. Yani çalıştıra basıyorum. Yolculuğumuz hayırlı olsun. Hadi çalıştırdım otobüsümüzü. Daha demin çektim de ona şu anda yarım saat falan bir çektim. Sinirim bozuldu. Oyun dondu. Neden? Abi arka sekmede bir sürü oyun açık.
Sayın konuklar, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Ondanmış.
Yerlerinizi almanızı önemli rica olunur.
Arka sekmede bir sürü oyun açık olduğu için RAM dayanmadı.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Ben gidiyorum dedi. Şurada atla mı var? Ben atlaya bastım galiba. Otobüsteki Kocaeli tamam. Ben RAM de dedi ki ben dayanamıyorum hacı. Ben gidiyorum dedi. Ben tamam dedim. Yolcular arkadan vermeyen kalmasın. Oğlum sana önden verdiler mi lan? Şşş. Kaptan sana kaptan. Oğlum sana önden verdiler mi? Tipine bak. Sana kesin önden verdiler. Çünkü tipinden belli oluyor. Sana öyle önden vermişler ki. Ama öyle böyle vermemişler. Öyle böyle vermemişler. Çok kötü vermişler. Devam edelim. Abi terminalin içinde 30-40 ile 50 ile gidiyorum. Ben nasıl bir manyağım? Doblo. Piçin en iyi. Her şey sen konuşma lan. Elime sinek kondu. Amına kodumu bu ayda, bu ayda sivrisinek mi olur ya? Ya bak oğlum sen söz milletin. Ben konuşmuyorum. Ben sessizlik hakkımı kullanıyorum. Oğlum son model arabam var. Basmaya mı kıyamıyorsun? Sollayacağım ya. Şimdi de birden araba geliyor. Sesine bak, benim şansım denk gelmez. Abi bu otobüs terminalde hep de benim olduğum günlere mi denk geliyor? Ben anlamadım. Trafik sakat bu arada. Lan ne oluyor? Tövbe estağfurullah, ne yapıyor lan? <laughs> Abi gördün mü lan? <laughs> Otobüs çok rahat değil mi? Oğlum tövbe estağfurullah. <laughs> Çok rahat değil. <laughs> Neyse bir şey diyeceğim. Şimdi YouTube'da sarı dolar var. Konuşamıyorum. Oğlum bassana. Bari biriniz basın. Abi bu video bir saat sürecek.
Bak piç hala basmıyor. Oğlum bassana. Wi-Fi bağlantısı olacağını bileceğini düşünmüş. Lan bassana. Ya senin kahveni sıçarım şimdi ya. Abi arabanın, otobüsün anasını. Bir çekilin lan. Sen konuşma yolcu bak. Benim derdim siz değilsiniz. Ben derdim video. Allah'ım burada takılı kaldık ya. Sollama beni, sollarım seni hadi. Oğlum hepinize çarpacağım şimdi. Domates patlıcan hepinize katlayacağım. Lan. Şöyle eşek gitsene. Çalmayın lan korna. Neyse yolda giderken biraz da sohbet edelim. GTA Vice City Mobile ve Bully Mobile gelmeyecek mi? Ona açıklık getirelim. GTA Vice City Mobile bilgisayardan gelecek. O kesin. O konuya bir açıklık getireyim. Şu anda sistem topluyorum. RAM ile ekran kartı, işlemci zaten güzel. Arada bizim bilgisayar belki yok amına diyecekleriniz olur. Bilgisayar 16-15 yıllık. Bizim bilgisayar. Yani ben bilgisayar benim abim. Ben ne kadar abim olsa da vuruyorum, dayaklıyorum. Şu anda bilgisayara sistem topluyorum. Ne topluyorum? RAM topluyorum, ekran kartı. Daha demin söyledim de. Yine söyleyeyim. İşlemci almayacağım zaten. İşlemciye gerek yok. Anakart almayacağım. O da yeni. Neden sistem topluyorum? Çünkü artık mobilden videolar çok zor. Şu anda Otobüs Simulator ile Ultimate ile ve Bully belki mobile'den gelir ama Bully'yi de bilgisayardan düşünüyorum. Ona da yalan söylemeyeyim şimdi. Bully de bilgisayardan düşünüyorum. Minecraft çekeceğim. Minecraft mobile'dan gelecek. Bilgisayardan gelmeyecek. Onu sağdan mı çıkayım abi? Tamam. Şimdi sesini açalım. Dur Allah'ım. Viraj alalım şuradan. Aa bu ne damdarcık yol ya. Biz lambayı yakmadık. Farları yakmadık. Biz geri zekalı şimdi ceza kesecekler. Dediğim gibi Minecraft mobile'dan gelecek. Minecraft Pocket Edition. Başka da bir şey yok yani. Bu belki PC'den gelir. Onu da mobile'dan düşünüyorum. Şu anda mobile'de yüklü. Bully. Ama bence bilgisayardan gelmesi lazım onu da. Ama onu da siz karar versiniz zaten. Neden bilgisayardan gelsin? Bully'nin mobile'ına Türkçe yama yok. Ve grafikler birazcık kötü. Uygun değil abi. Yetersiz. Bu mobile sürüm için. Bu sinek yine kondu. Abi sinek parmağımda ölü şu anda. Dur gaza basayım. Şşt.
Şerefsiz önüne bak. Abi şuradan dikiz aynadan baktım da şerefsize bak kırmızı. Nerede yollar benziyor mu ya? Böyle Tekirdağ Kocaeli'nde oturanlar varsa yani. Yazsınlar yoruma. Bu arada 30 abone olmuşuz. Eyvallah. Biz oyun kanalıyız. Hiçbir zaman da çizgimizi değiştirmeyeceğiz. Belki vlog falan gelebilir. Tabi o da yüzümü göstereceğim zaman biraz da büyümem lazım. Onun için yani. Bazen vlog gelebilir, challenge gelebilir ama oyun kanalıyız. Çizgimizi bozacağımı düşünüyorum. Sonra gelecekteki kendime sesleniyorum. Oğlum sakın çizgini bozma. Tamam mı? Sakın götün kalkmasın. Neyse şu anda paralel evren oldu. Kendinden konuşsun. Ha, burası neresi? Dur bir şey değilmiş orası. Aa dur dur şurada şey olacaktı görmedim. Biraz da gaza basalım. Abi buralar neden böyle sonradan yükleniyor ya? Allah Allah. Lan sağa döneceğiz galiba. Şunu sollamam lazım şu iti. Tamam yavaşlayalım. 70'te viraj alınmaz. Şurada aşağıda navigasyon var. Şöyle süreyim bari. Sabah oluyor ya. Sabah gün doğuyor. Benim namaz kılmam lazım. Sizle mi uğraşacağım ya yolcular? Ben gaza basıyorum ya. Video hızlı bitsin. Video fazla uzun sürmesin. Minecraft'ta Survivor serisine başlayacağız. Minecraft Pocket Edition'da. Ana Twin küçük resim kabaklarına. Aa, Türk bayrağı. Şanlı Türk bayrağı mı? Kaba şeye geldik. İşte onun adı neyse ona geldik. Türk bayrağına bak çok güzel yapmışlar. La oğlum teybe şeyi tak. Teybe çabuk kaseti tak. Taktın mı? Aa şu an burası İstanbul Köprüsü galiba. Abi şimdi saçma İstanbul Köprüsü böyle mi ya? Neyse. Taktın mı sesini aç. Ölürüm Türkiye'm. Hey hey hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Ölürüm Türkiye'm. Neyse. Kulağınızı sağır ettim bu arada. Köprü de kırmızı beyaz. <laughs> Şimdi yine bağıra bağıra söylüyormuş. Bu arada açıklama kısmında dost kanallarımıza abone olabilirsiniz. Lord Mesut falan. Onlar da içerik yapıyorlar. Onlar da abone olabilirsiniz. Kanalı beğenebilirsiniz açıklama kısmında. Onların isimleri yazıyor. Yine Türk bayrağı.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Abi bu fazla basmıyor ki, şu an 100'le gidiyoruz galiba. 90'la viraj alıyorum. Oyun çok gerçekçi bu arada. 90'la viraj alıyorum. Otobüs takla atmıyor. Yani öyle böyle gerçekçi. Abi oyun geliştirilebilirmiş biraz. Zuuks Games yapmış oyunu. Tebrik ederim. Güzel oyun. 50 milyon aşkın indirilmesi var. Burada benzinci mi? Abi benzinimiz gitmez ki buradan. Şuradan bakayım panelden. Yok, daha var. Mazot, benzin bile değil. Mazot var. Abi bura nere? Güzelmiş. Tarla. Gördünüz mü ineği? Diğer firmada sandviç veriyorlardı. Oğlum bak onca firma var. Hepsinin Kocaeli'de Tekirdağ abi ben. Ananın Abi şimdi diğer otobüsler sana pahalıya geliyor diye sen bu otobüsü seçmişsin. Diğer otobüslere gitseydin. Diğer otobüs sandviç veriyordu. Sen nereden biliyorsun? Bindin mi otobüslere? Kim söylüyor? Abi şey laf lafı gibi internette yazıyor hastalık yok. Bu aşı insanları öldürmek için. Medya ne kaynak ne bilinçsiz bilinç ananın amı. Sinirden bilinçsizce konuşuyorlar. Bu yolcular için de geçerli. Bu arada hemen ne oldu la? Abi gaz yerine freni karıştırdım. Hay aklıma öpeyim ya. Ya abi öndeki arabalar boşluğa düştü ya. Freni azıcık basayım dedim. Zaten araba zor viraj alıyor otobüs. Bu arada hala kayıttayız, 11 dakikadır. Dur abi yine Türk bayrağı görürsem onu da söyleyeceğim. Ya sağa döneceğiz. Abi ne saçma yollar. Şöyle dönemeçli yolları sevmiyorum. Burada Tekirdağ'da hep böyle dönemeçli yollar mı var abi? Şu ileriden dönersin yol olur. Şu ileride dur. Şu ileride yol olur yani. Şuraya atayım. Sağdan çıkacağım zaten. Baksana. Sağdaki viraj yokuş aşağı iniyor ama ben çıkıyorum yani şu anda. Sıkıntı yok. Abi başım ağrıdı. Gerçekten de şoförlere Allah yardım etsin. Ekmek peşindeler. Bazıları da zevk için şoförler böyle araba hastaları, ticaretçiler çok sevdikleri için araba ve kamyon, otobüs sürmeyi sevdikleri için şoförümün olanlar var. Ama ekmek parası için varsa geç Allah yardım etsin. Şu anda ben 11 dakikadır video kayıttayım. Başım ağrıdı. Daha telefonda oynuyorum. Gerçek bile değil, parmağım ağrıdı. Parmağım terledi şu anda. Bakın gazdan elimi çekiyorum. Gazayla takılı kalıyor bakın. Bak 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 şu an elimi çektim ha gazdan. Şu anda yemin ederim elim gazdan çekil bak. Dur lan. Kendi kendine gaza basılı duruyor. Elim terledi. Çok zor. Kolay gelsin. Allah bak yine öyle kaldı. 40 kilometre kalmış. Az kalmış ya. Var var.
40 kilometre bir şey mi la? Baksana şuradan şurası hemen 1 kilometre. Abi oyunun gerçekçiliği biraz daha düzeltilmeli. Oradan orası nasıl hemen 1 kilometre? Oradan orası 100 metre bile değil. Bir dakika, 100 metre 1 kilometre olmuyor mu? Aklımda deli sorular. Şimdi diyeceksiniz ki sus da şoförlüğünü yap. Boş yapma lan. Ha, ben biliyorum kanka boş yapma falan. Haklısınız. Video zaman geçirin diye anladınız mı? Susarım buradan. Aç susuz yolculuk yapıyoruz. Bana ne? Başka otobüs terminaline binse bana ne? Bokumu ye. Tamam bak burada dükkanlar var. Seni orada bırakmayacağım. İndirmeyeceğim. O dükkanlara bak, iyice bak. Orada dükkanlara bak. De ki keşke öyle demeseydim. Bak senin yüzünden tüm yolcular yandı. Aa, burası da pek tekin yer değil ya. Aa, vardık zaten 5 kilometre. Bak hemen oradan orası 1 kilometre. Baksana abi çok gerçek. O düzeltilmeli. Tamam geldik. Evet yolcular, Allah'ınıza kurban.
Noktasına ulaştınız.
Sizin ne kadar sevmesem de yani işte bazısı anladınız yani. Şakalaşıyoruz biz. Ben geldik terminalimize. Bak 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 bak, ben nasıl park ediyorum bak. Çok güzel park ettim.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Buradan bagajla şey açalım. Evet 14 dakikada kayıttayız.
Aracınızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Bak eşyalarınızı alın. Evet.
Esenlikler dileriz.
5 yıldız aldık. 4 yıldız. Tabi çarptığımız için 4 yıldız aldık. Bakalım bizi menüye götürecek galiba. Bizi nereye götürüyor hacı? Dur sesini ne yaptım ben ya? Kısayım şunu. Tamam. Evet dostlarım, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla Otobüs Simulator Ultimate için veya başka videolar için videomuzu beğenip kanala abone olup zil butonunu tümünü aktif etmeyi unutmayın. Videomuzu eğer gerçekten de beğendiyseniz videomuzu beğenip arkadaşlarınız telefonda da beğenip arkadaşlarınız telefonda da bu kanalı gösterip Facebook'ta da bu videoyu ve kanalımı paylaşmayı veya işte paylaşın kanka. Videomuzu paylaşmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.